Evet, tekrar merhabalar. Aradan sonra e, tam da kaldığım yerden bu halk söyleminin yavaş yavaş gelişmesinden, daha doğrusu halkçı söylem içerisindeki dil farklılaşmasından yavaş yavaş bahsetmeye başlayabiliriz. Şimdi e, demokrasiye geçiş özellikle tabii bir İkinci Dünya Savaşı yılları Türk siyasal e, hayatında tabii ki de dış siyasette çok önemli e, bir dönem. Yani savaştan uzak durmaya çalışan Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı e, diplomatik girişimler, diplomatik e, siyasal eylemler bir yana, içeride de tabii gündemi ya da işte iç siyaseti, iç bütçeyi, ekonomiyi, iç düzeni, ekonomik sistemi bu dönem için savaş ekonomisine uygun bir hale getirme yönünde çok ciddi bir yatırım yaptığını ya da bu bağlamda düzenlemelere başvurduğunu biliyoruz. En temel problemlerden bir tanesi de burada doğdu. Yani zaten ekonomi mutlak anlamda çok iyi gitmiyordu. Yani e, tabii Cumhuriyet kuruluş anı itibariyle zaten sistematik bir şekilde iyi bir ekonomik e, şey üzerine kurulamadı. Yani altyapı yok, e, kalkınmamış bir toplumsal yapı var. E, sivil alan e, özellikle e, bu anlamda doygunluğa ulaşmamış ama bütün proje büyük bir e, bu bağlamda mümkün olduğu kadar bir e, batı tipi burjuva devleti yaratmak, yani devlet dışı alanı da, sivil alanı da işte serbest girişime, müteşebbise açmak, onları e, bu anlamda zenginleştirebilmek, daha doğrusu e, hep konuş, biraz da konuştuğumuz şey yirmiler ve otuzların başında biraz da karma ekonomik modelde ama ağır basan taraf mümkün olduğu kadar e, tabii e, zorunluluklar, gereklilikler ortaya çıkmadığı sürece şeyin e, doygunluğa ulaştırılabilmesi, sivil alanın doygunluğa ulaştırılabilmesi, sivil toplumun inşa edilebilmesi süreci. Ama İkinci Dünya Savaşı otuzlardan sonraki işte hem korumacı model, hem devletçi model, hem de giderek e, uluslararası sistemin, uluslararası arenanın e, çatışmacı savaşa sürüklenen bir konjonktür inşa etmesi sonunda da gelip bin dokuz yüz kırkların başında e, savaşın gelip derler ya kapıya dayanması söz konusu oldu. Savaşa girmese de e, Türkiye Cumhuriyeti savaşacakmış gibi hazırlık yapmak zorunda kaldı. Bakın normal zamanda yüz yüz elli bin civarında olan asker e, şeyini, sayısını, yani orduda silah altındaki olan asker sayısını bir buçuk milyona, hatta bazı yerlerde rakamlar var iki milyona yakın savaş süresi boyunca çıkartmak zorunda kaldı. Tabii çok büyük bir külfet, çok büyük bir maliyet, Savunma Bakanlığı'nın yani orduya bütçe ayrılması gerekiyor. Bu tabii genel olarak ülkenin ekonomik yapısını, zaten kötü olan ekonomik yapısını daha da sistematik bir süreçte bozmuştur. Yani e, kırsal alan, e, biraz da enflasyonist politikalar, ciddi anlamda bir enflasyonun e, baş göstermesi, bir türlü ekonomik göstergelerin kontrol altına alınamaması söz konusu. Zaten e, Cumhuriyet döneminin büyük inkılap reformlarından genel olarak, ideolojik olarak, siyasal olarak çok memnun olmayan, yani devletin rejiminden çok memnun olmayan geniş halk kitlelerinin bu bağlamda özellikle ekonomik olarak da kötüye gitmesi, ekonomik göstergelerin onların hayatında çok ciddi bozukluklar inşa etmesi, genel genel şeyi, eleştiriyi her düzeyde bu politik, bunun başında, politikanın başında olan yer alan parti ve isim, İsmet İnönü ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne doğru şey yapmıştır. Bir gösterge, bir yön olarak belirlemiştir. Yani bütün muhalefet doğal olarak devletin politikalarına ve doğal olarak partiye ve İsmet İnönü'ye bir baskı yaratmaya başlamıştır. İsmet İnönü de bunun tabii ki de farkında. Tıpkı Mustafa Kemal'in farkında olduğu gibi bin dokuz yüz otuzların başında ki Mustafa Kemal'in denemesine benzer bir deneme, bin dokuz yüz kırkların ortasında, bin dokuz yüz kırk beşte önce demeçlerle yavaş yavaş kategorik olarak inşa edilecek. Yani bu yönde bir yumuşama, ılımlık yavaş yavaş inşa edilecek. Sonra da fiili olarak ya da işte bir şey olarak, sistematik olarak uygulamada da buna geçilecek. Önce bunu söyleyebiliriz. Tabii bir iki rakamdan bahsetmek lazım. Devletin başarısızlığı diyebileceğimiz ya da devletin ulaşmak istediği hedefleri inşa edememesi diyebileceğimiz bir iki rakamdan bahsetmek lazım. Toplum nüfusunun biliyorsunuz yüzde sekseninden fazlası köylü. Ve köylüler modernitenin getirilerinin onlara anlatıldığı gibi, aktarıldığı gibi, inşa edildiği gibi büyük değişimin, dönüşümün, Batı tipi bir modern devlet projesinin son tahlilde sonuçlarını, pragmatik sonuçlarını, maddi sonuçlarını görmek istiyorlar. Yani madem bu inkılapları, bu devrimleri, bu reformları, bu yasaları çıkartıyorsunuz, madem yeni bir devlet inşa ediyorsunuz ve bu devletin inşasını Batı'daki gibi bir büyük devlet, ekonomik olarak güçlü bir devlet, iktisadi olarak güçlü bir devlet olarak da bir taraftan sunuyorsunuz. Tabii ortalama vatandaş, ortalama kitle bunu görmek ister. Yani kitlenin göstergesi, kitlenin siyasete baktığı zaman en temel düzeyde seçici olarak, doğal olarak baktığı yer ekonomidir. E, ekonomi de iyiye gitmiyorsa, bakın yüzde seksen köylü hemen hemen Türkiye'de bin dokuz yüz elli üç gibi bir tarih biraz önce bakarken gördüm. kırk bin köy var bin dokuz yüz elli üçte Türkiye'de. Bu kırk bin köyden sadece bin dokuz yüz elli üç ki artık iktidar devredilmiş, Demokrat Parti iktidarından bahsediyoruz ama o yılların genel bir tablosunu çizmek anlamında kırk bin köyün sadece onunda elektrik var. Yani elektrik neden bir gösterge? Çünkü yani bu tip şeyleri, maddi, teknolojik gelişmeyi, hani batıda ortaya çıkan bir şeyi, elektrik dediğiniz şey bugün sizin hayatınızda bir, hiçbir ideolojik yeri yoktur. Gündeminizi siyasi olarak doldurmamış olabilir ama bu tarihlerden bahsederken elektriğin kendisinin ideolojik bir söylem unsuru olduğunu çok net görmeniz lazım.
O bir modernite göstergesidir. Modern devletin bir sembolüdür, değil mi? Sizi karanlıktan, yani her şeyden önce tabii ki de yani bir doğu toplumundan, karanlıktan, fakirlikten, yokluktan, yoksunluktan ayıracak, değil mi? Elektrik biraz da gelişmenin sembolüdür. Elektrik biraz da kalkınmanın sembolüdür. Elektrik biraz da modernitenin sembolüdür. Bunları biraz şey olarak düşünmeniz, yani geniş ölçekte düşünmeye çalışmanızı isterim. Bu kırk bin köyden sadece onunda bin dokuz yüz ellilerin başında elektrik var. Yani bu ne yapıyor biliyor musunuz? Binde iki nokta beş, binde iki buçuk yapıyor. Yani demek istediğim şey şu, kitlenin göremediği bir modernite başarısı olarak sunulan, taşınamamış, yani merkezden çevreye doğru sürdürülememiş bir şeyden söz ediyoruz. Bu da zaten diğer şeylerle birlikte, müdahalelerle birlikte, yani popülist İslam'a müdahale, gündelik hayata müdahale, inkılapların insanların davranış biçimlerini, yaşayış biçimlerini çevrede değiştirmeye çalışması, bunu tabii devlet eliyle yapıyor olması, giderek daha fazla devleti görüyor olması, tabii köylü kimle karşılaşıyor bu süreçte? Devletin, merkezin çevreye doğru kendini aktarırken kullandığı işte bürokratlarıyla, memurlarıyla, jandarmasıyla, polisiyle daha çok görünürlük kazanan biraz da devletin o soğuk yüzüyle karşılaşmalar. Sivil alanla devlet alanında sürekli bir kopuş, inşa edilememiş bir kopuş. Yani diyeceksiniz ki bu Osmanlı'da böyle değil miydi? Yani Osmanlı'da devlet ya da yönetici sınıfla çevre iç içe miydi? Tabii ki de değildi ama e, tamamen ayrı, ayrıydı. Yani e, seçkinlerle yönetilen kitleler arasındaki ayrım Osmanlı'da çok netti. Yani eğer böyle bir ayrım varsa aynı zamanda bu ayrım karışmama üzerine de kuruluydu. Şimdi ise Cumhuriyet modern devleti inşa ederken hem e, birbirine benzemeyen iki ayrı kümeden bahsediyoruz. Ama aynı zamanda bu iki ayrı kümeden bir tarafın sistematik bir şekilde diğerini biçimlendirmeye, değiştirmeye, dönüştürmeye, elindeki aygıtları, hem baskı aygıtlarını hem ideolojik aygıtları kullanarak onlara müdahale etmesi ya da etmeye çalışması söz konusu. Yani kitle, e, kırsal yaşam ya da çevre devletin hep bu yüzünü, yeni bir yüzünü ya da daha, daha önce görmediği, tanımadığı, bilmediği bir yüzünü, hayatına doğrudan doğruya karışan, ona kim olduğunu anlatmaya çalışan, e, onun adına konuşan, onun adına karar veren, onu değiştirmeye, dönüştürmeye çalışan bir yüzünü görmeye başlıyor. Bu yüzü görürken de bir taraftan yapılan edilenlerin son tahlilde ona daha fazla belki savaş zamanı ekonomisi içerisinde daha fazla yokluk, daha fazla fakirlik, daha fazla eksiklik, daha fazla hayat standartlarının bozulması söz konusu. Tabii sadece bu belki şeyi ayırmak lazım. Muhalefetin iki, yani Tek parti iktidarına karşı gelişmiş olan muhalefetin belki iki yüzü var. Bu iki yüzünü belki birbirine ayırmak lazım. Daha doğrusu iki farklı yönü var. Bunlardan bir tane, tam bir tanesi bu anlattığım yön. Yani hiçbir zaman zaten seçkin olamamış, hiçbir zaman o yönetici sınıfla ortak bir paydada buluşamamış ya da e, siyasetten bu anlamda nemalanamamış bir sınıf. E, aynı zamanda her şey kötüye gittiği için zaten düşünce biçimini daha da belki radikalleştiriyor. Daha da kendine muhalif ya da muhalefette başka bir şey arıyor. Bir taraftan diğer tarafta ise diye söyleyebileceğimiz şey, e, rejim kurulurken, cumhuriyet inşa edilirken oluşturulmuş o konsolidasyon ya da işte konsorsiyumda, yani büyük şeyde konsolidasyon sürecindeki uyumda, yani ortaklaşa harekette e, prim verilen ya da e, yöneticilere dahil edilen ya da o sınıftan görülen ya da onunla siyasetin paylaşıldığı işte büyük toprak sahipleri, eşraf, çevredeki e, yaratılmaya çalışılan yeni Türk burjuvazisi, yani şey Türk esnafı, Türk ticaretçisi, Türk tüccarı, e, yine sivil tabii ki de, yani bunlar belki yöneticiler değiller ama bunların bir kısmı da aynı zamanda belki bürokrat olan gruplar, memur olan gruplar. E, savaş yıllarının ekonomik ortamı bunlarda da, bunların ekonomisinde de, bunların gündelik hayatında da çok ciddi oranda bir bozulma yaratıyor. Bakın enflasyon özellikle iki yüz yirmi bin, sayıları iki yüz yirmi bin civarında olan devlet, devlet memurları başta olmak üzere satın alma gücünü de çok ciddi bir şekilde etkileyecek. Daha önce bu rakamlardan bahsetmiştim. Hemen hemen bire altı, bire beş, bire altı oranında bir savaş yıllarında paranın değer kaybı söz konusu. Yani ellerindeki para altıda bir oranında düşüyor. Tabii ekonomik süreci devam ettirebilmek, orduyu iaşe edebilmek, savunmayı, milli savunmayı ya da hani genel olarak devlet bütçesini sürdürebilmek için en temel yöntem tabii ki de para kullan, yani paranın şeyi, para sahibi olmak, yani kasada paranın olması gerekiyor. Devlet bu anlamda bu ihtiyacını para basarak gerçekleştirmeye çalıştıkça enflasyonu tetikledi. Paranın değerini sürekli düşürmek zorunda kaldı. Ve giderek kötü bir gidişat savaş yıllarının sonunda artık Türkiye'de ekonomik tablonun son tahlilde herkesin gündelik hayatını bu anlamda etkilemiş, bugün hala daha konuşulan, hatıralarda, anılarda iz bırakmış bir durum söz konusu. Bu bir iç dinamik ama tabii tek başına bir iç dinamik olarak bunu açıklayamazsınız. Yani arada başka şeyler de var. Her şeyden önce bir dış etken var, dış baskı var, dış dinamik var. Yani dünya siyasal konjonktürünün bu bağlamda doğrudan doğruya Türk siyasetini etkilemesi söz konusu. Ee, ve bunun da Türkiye'de siyasal sistemin açılmasında, e, demokratikleşmesinde, çok partili hayata geçişte çok baskın, baskın bir rolü olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Ee, hey, şöyle bir uyarıyla devam edelim. Ee, her ikisi de, e, yani kimi yorumcular, kimi siyaset bilimciler bu iç siyasal denkleme, iç siyasal gelişmelere, iç, içerideki siyasal muhalefetin olgunlaşmasında, daha doğrusu siyasal muhalefetin ortaya çıkışında ya da kopuşta e, içerideki gelişmelere daha fazla baskın dikkat çekerken kimileri de sadece e, daha uç bir tarafta tamamen Türkiye'deki değişimin, dönüşümün mutlak anlamda e, dış etmenlerle, büyük güçlerle, e, batılı devletlerin özellikle baskısıyla ya da hem batılı hem doğulu devletlerin belki iki taraftan olumlu ve olumsuz baskı anlamda söylüyorum bunu. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Batı'nın ne kadar bu anlamda diyelim tırnak içerisinde olumlu baskısı varsa Sovyetler gibi devletlerin de bu anlamda olumsuz bir baskısı da söz konusu olacak. Ama her ikisi de tetikleyici bir halde rejimi değiştirecek, dönüştürecek. Şunu söylemeye çalışıyorum. Tek başına bir değişkenle ya da tek başına bir etkenle açıklamak çok zor. Sadece içeride tutmak, yani sadece iç, içeriden gelenlerle açıklamak zor. Sadece dışarıdan gelen bunun Türkiye'deki siyasal e, ortamı, siyasetçileri, siyasal sistemi, siyasal kültürü de çok küçümsemek, küçümseyen bir bakış açısı olduğunu söylemek gerekiyor. Yani o kadar da dışarıya bağımlı bir sömürge toplumu gibi, bir manda yönetimi gibi dışarıya bağımlı bir siyasal sistem değil Türkiye Cumhuriyeti bu bağlamda. Hala daha e, konjonktürden ve kurduğu ilişkilerden, e, attığı imzalardan, antlaşmalardan ne kadar sorumluluk sahibi, kendini bağlamış söz konusu olsa da mutlak anlamda içeride de siyasal bir irade e, bu bağlamda devam ettiriliyor, ediyor. Bunun da örneğini bin dokuz yüz kırklar boyunca kurulan denge politikalarında her ne kadar iki tarafta çok memnun kalmasa da, ne Batı bloku ne Doğu bloku memnun kalmasa da bunu çok net bir şekilde gördük. <clears throat> Dersin sonunda çok küçük bir vakit ayırıp bir arkadaşım bir soru sormuş, ona bir cevap vereceğim. Burayı biraz da devam etmek istiyorum. Tabii demokratikleşme, demokratikleşme yönündeki baskının dışarıdan gelmesinden temel sebebi artık savaşın sonunda bin dokuz yüz kırk beşte yavaş yavaş şekillenmeye çalışan iki tür, iki bloktur. Yani bir tarafta Batı bloku ve açık toplum, demokratik toplumla e, liberal kapitalist ekonomilerin içerisinde yer alacağı ve başını, yani başını Amerika'nın çekeceği blokla, diğer tarafta da Sovyetlerin bu anlamda e, tabii kırk beşten sonra artık şeyden bahsediyoruz. Dünya konjonktüründe iki büyük, iki kutuplu bir uluslararası ilişkiler açısından söyleyecek olursak iki kutuplu bir yapı ve iki büyük süper gücün, iki devletin başını çektiği, bir tarafta Amerika'nın, bir tarafta Sovyetlerin ve onların etkisi, onların etki alanında yer alan ülkelerin, sadece etki alanında değil, aynı zamanda birçoğu anlaşmalarla, ittifaklarla bir araya gelmiş, bağlanmış ülkelerin yer aldığı bir kamplaşmadan, büyük bir soğuk savaş döneminden söz ediyoruz. Tabii Türkiye'de tam da bunun merkezinde. Hani bir taraftan Sovyetlere komşu, Sovyetlerin çok yakınında bir yerde ama bir taraftan da e, ülkenin e, Son iki yüz yıllık ya da son yüz elli yıllık diyebileceğimiz tarihi modernleşme ve batı tipi bir devlet inşa etme sürecinde, hele de iktisadi anlamda, ekonomik anlamda son dönemde e, İttihat Terakki'nin belki ikinci meşrutiyetten giderek hızlanarak verdiği kararlar ama Cumhuriyet'in erken döneminde de bin dokuz yüz yirmi üç İktisat Kongresi ile birlikte artık milli bir burjuvazi devleti, bir kapitalist devlet inşa süreci içerisinde olmasının, yasal düzenlemelerinin, hukukunun genel olarak batıya benzeyen bir devlet inşa etme süreci içerisinde aslında yakın olduğu kamp, bütün otuzlardaki o devletçi politikalar, sistemler, otoriter ve disiplinler uygulamalara rağmen her zaman batı tarafında yer almasının bu bağlamda çok ciddi bir etkisi olduğu söylenebilir. Tabii bu iki tarafın da baskısını ortaya çıkartacak. Hani Batılılar Cumhuriyeti ya da Türkiye Cumhuriyeti'ni kendi tarafında, kendi blokunda görmeye çalışacaklar. Tabii Sovyetler de bu bağlamda, yani doğrudan doğruya kendi tarafında görmese de Sovyet, Sovyet politikası da Cumhuriyeti ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasını bu bağlamda etkileyecek. Sovyetlerin ciddi bir talebi söz konusu. Yani bin dokuz yüz kırk beşte en önemli olaydan bir tanesi bu. Türkiye'yi tedirgin eden, Türkiye'yi belki bu anlamda geren, Türk dış politikasında kısa bir süre, bir kısa bir süre demeyelim ama bir bunalım ya da bir tercih etme, kendini ne tarafta göreceği, hangi kampta göreceği konusunda çok ciddi anlamda bir tercihe sürükleyen bir süreç söz konusu oldu. Tabii şunu da hatırlatalım, savaş bitmeden, belki daha önce söylemiştik, savaş bitmeden Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti aslında nerede, hangi kampta yer alacağı konusunda çok temel bir tercihte de bulunmuştu. Ee, yani Batılılarla birlikte bir açık toplum, bir demokratik toplum inşası sürecinde aslında ittifakın, müttefiklerin kampında yer alacağı çok net kazanmıştı. Bu işte Almanya'ya savaş açarak kağıt üstünde de olsa daha sonraki demeçlerle birlikte hani bir e, Batı toplumu e, inşa etme yönünde çok temel bir tercihte bulunduğunu da söyleyelim ama en önemli gelişmelerden bir tanesi bin dokuz yüz yirmi beşte e, imzalanmış olan, Sovyetlerle Türkiye arasında imzalanmış olan çok önemli bir dostluk antlaşmasının bin dokuz yüz kırk beş, yani yirmi yıllık bir süreç boyunca Türk dış politikasında önemli bir şeyidir, dayanak noktasıdır. Hani ona uygun bir dış politika, Sovyetlerle aranın iyi olduğu, Sovyetlerle çatışma, yani çünkü bir sınır devletisiniz, önemli bir tehdit sizin için, büyük bir devlet. Onunla uyumlu bir dış politika, onunla tedirginlik yaşamayan bir dış politika inşası söz konusu. Artık bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde bu yirmi yıllık dostluk ve saldırmazlık antlaşmasının yenilenmesi söz konusu olacak bin dokuz yüz yirmi beşin baş, şey, bin dokuz yüz kırk beşin başlarında. Ee, Sovyetler buna yanaşmayacaklar. Daha doğrusu Sovyet Dışişleri Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti'ne e, antlaşmanın yenilenmesi için bazı e, yeni uygulamalar, bazı yeni düzenlemeler, bazı yeni bir pakt, yeni, yeni bir şey, karşılıklılık ileri sürecekler. Bunlardan bir tanesi, birkaç tane var. Yani anlaşmayı ya da yeni bir anlaşma yapmanın kuralı olarak ileri sürülenler. Tabii Türkiye'nin kabul edebileceği şeyler değillerdi. Kabul etmedi de. Biraz da Batı'nın desteğiyle, Batı'nın belki arkasında durması diyelim söz konusu. Gerçi İkinci Dünya Savaşı'nda her ne kadar arada bir gerginlik, Batı'yla bir gerginlik, bir türlü savaşa girmeme, tarafını belli etmeme konusunda söz konusu olsa da son tahlilde gelinen noktada Batı'nın da desteği Sovyetlere karşı bir, Sovyetlerin dayatmasına karşı, tehdidine karşı bir tavır geliştirebilmiş Türkiye. Tam da bu anda zaten belli olmuştu Türkiye'nin nerede yer alacağı. Türkiye Cumhuriyeti'nden istenenler her şeyden önce özellikle bin sekiz yüzlerin sonundan Birinci Dünya Savaşı dönemine kadar Türkiye'nin elinde bulunduğu, Rusların elinde bulundurduğu işte Doğu e, sınırlarında, Doğu vilayetlerini geri almak, daha doğrusu Doğu'daki sınırı yeniden çizme teklifi e, Türkiye'nin hiçbir zaman kabul edemeyeceği, egemen bir devletin, bağımsız bir devletin o süreçte hele de böyle, böyle bir savaş sonu değil, yani bir barış ortamında imzalamak zorunda bırakılabileceği bir anlaşma değildi. Diğeri de boğazların güvenliği ve boğazların denetimi konusunda ortak bir e, tavır alınması isteniyor. Yani Ruslar boğazlarda pay sahibi olmak isteyecekler. Bu ikisi Türkiye'ye dayatılacak. Ne için dayatılacak? Bunları kabul etmezseniz biz sizinle dostluk ve saldırmazlık anlaşmasını devam ettirmeyeceğiz ya da yenilemeyeceğiz. Türkiye bunları reddederek kendini aslında biraz da o batı kampına, batı tarafına doğru sürükledi. Yetmedi tabii ki de yetmeyecek bunlar. O kırklı yıllar, yani kırklı yılların ikinci yarısı boyunca özellikle Amerikan politikasındaki bazı gelişmeler de Türk siyasetini kendine doğru çekecektir deyip küçük bir ara verelim. Buradan devam edeceğiz.